Ondan sonra ve nazar bir şehvetin, şehvetle namahreme bakmak, harama bakmak. Şehvet, yani tabii insanın gözü alır. Yolda izler yerde, alışverişte dükkana gidiyorsun veyahut memursun, muhatabın kadın olur, öbürü gelir, berisi gider. Ondan sonra bunlar insanın sakınması gereken, bakmaması gereken kullil mü'mine yeguddû min absârihim. Müminlere söyle ki gözlerini yumsunlar, namahreme bakmasınlar, baktırmasınlar. Baktırmasınlar. Ondan sonra ve kullil müminâte yeguddûne min absârihim. Bu sadece erkeklerin kadınlara bakmaması anlamında değerlendirilmemeli. Çünkü hemen ayet-i kerimenin devamında ne buyuruyor? İman eden kadın kullarıma da Habibim söyle ki yagdudûne min absârihine, gözlerini kıssınlar, kapatsınlar. Yani erkeklere şehvet nazarıyla, kötü gözle, cinsel istek manasında bir iştiha ile bakmasınlar. Ve hafazna furucunne, tenasül uzuvlarını korusunlar. Çünkü bakmak çok tehlikeli bir şeydir. Nazar beridü zina. Bakmak zinanın postasıdır, postacısıdır, ön habercisidir. Bakınca cazipliğini görürsen etkilenme başlar. Etkilendikten sonra kafada, beyinde kurar, kurar, kurar kaldırır. Ondan sonra zinaya kadar bu iş götürür. Efendim, elde edebiliyorsa o beğendiğiyle, elde edemiyorsa işte efendim ondan etkilenmesi neticesinde başka bir fırsat bulduğu harama düşer. Maazallâhi Teala. Onun için bu çok tehlikeli bir günah. Yani şehvetle nazar, bakmak. Erkeklere de söylüyor. Ve hafazı furucu. Onları da söylüyor. Gözlerini baktırmasınlar namahremlere ki. Sen şimdi kimi canım çeker, kimi çekme, kimi beğenirim, kimi beğenmem. Ya mübarek adam. Sen böyle kimi beğeniyor muyum, beğenmiyor muyum falan diye mi bakacaksın? Müfettiş misin sen? Bakmayacaksın işte. Mümkün mertebe bakmayacaksın. Zaruret önünü görecek kadar bir efendim bir şey veriyorsun, alıyorsun, eline değmeden işte neyse uzatacak kadar tamam. Ama bu bakarsan belanı bulursun. Ondan daha bu hususta ne kadar hadis-i şerifler var. Ne kadar tehdit eden hadis-i şerifler var. Men nazara ile emratin ecnebiyetin bi şehvetin subbe fi aynil anükü yevmel kıyame. Kim yabancı bir kadına, yani mahremi olmayan, mahrem dediğin işte annesidir, eşidir, teyzesidir, halasıdır böyle. Teyzenin kızı bile, halanın kızı bile mahrem değil. Çünkü nikah düşüyor, evlenebiliyorsun. Onun için ancak ebedi nikah haram olan, yani evlenmen asla caiz olmayan diye düşünürsen ondan sonra bunlara bakarsın. Ama onlara zaten bir şehvetle bakış Allah muhafaza kimsenin içinde olmaz. Fıtratı çok bozuk olan birinde böyle bir şey olsa o da o zaman öyle de bakmayacak. Ama tabii bu genel manada insanlarda olan bir şey değil.
Efendim mahremlerine karşı. Ama yabancıya karşı şehvetli şehvetsiz. Bakmayacaksın ki şimdi. Ne zaman efendim bir beğenme hasıl olur, bir başka düşünce aklına gelir, fikrine gelir. Bu senin elinde değil ki. Aklın, kalbin, beynin, sen çalış <laughs> diyorsun ki şeytanı var, vesvası var, visvası var. Onun için bakmamak yolunu tercih edeceksin. Ama eğer kasıtlı ve şehvetle, kasıtla ve şehvetle bir bakış olursa kıyamet günü o gözlerin içerisine kurşun dökecek Allah. Kurşun gözün içine. Nasıl kurşun döktürüyorlar kafalarından aşağı yok da göz nazar çıksın bilmem ne. Ha o kurşunu gelecek gözünün içine dökecekler. Buna var mısın yani? Buna tahammül edebilir misin? Sen, ben de edemem. Yine hadis-i şerifte ne buyuruyor? İmam Ebu Leys Semerkandi rahmeullah bunu rivayet tahric ediyor. Men mele ayne minel haram mele Allahu aynehu min cevri cehenneme. Kim gözünü haramlarla, haram nazarlarla, bakışlarla doldurursa Allahu Teala gözlerini cehennem cemreleriyle, ateş közleriyle dolduracak. Böyle bak. Yok kebap yapayım bilmem ne. Şimdi insanların çoğunda ağzını sulandırmıyorum. Çoğu da pek et kebap yapacak, mangal yakacak hali de kalmadı maddi durumdan ama efendim o közler var ya, biraz ısınmak için diyelim. Kömürlerin yanıyor böyle kıpkızıl oluyor biliyor musun? Sipsiyah kömür. Yandığı zaman da ben böyle, siz de gördünüz, kıpkırmızı yani. Ne alakası var, kömür müdür o? Ateş direkt. Onları gözüne Allahu Teala dolduracaktır buyuruyor. Onun için biz şehvetle nazardan haramlara, namahremlere, ondan sonra kötü gözle bakmaktan gözlerimizi korumazsak, oruç ağzımıza da böyle bir şey vaki olursa veya Ramazan-ı Şerif'te, illa ki oruç meselesi değil. Mesela hadis-i şeriflerde, geçen okuduğum hadis-i şerifte de aynı, kim Ramazan'da içki içerse, kim Ramazan'da zina ederse, zaten Ramazan'da içki içmesi demek, adam oruç tutmadı, içki içti, o tamam zaten gümbür diye gitti. Ama iftarla sahur arası da ise aynı şey. Dolayısıyla burada oruç ağzına şartı da yok. Yani bir adam Ramazan-ı Şerif'te bir zina yapsa, işte orucunu bozmayacak şekilde zahiren mesela iftarla sahur arası mesela, bu adamın Ramazan'daki bütün sevaplar batıl oluyor. Ancak tevbe-i nasuh ile dönüş kapısı açık. Yani tevbe edecek, bir daha yapmamak üzere Allah geriyi sildirir kurban olduğum. Böyle bir vaatler, müjdelerde bulunuyor. Onun için bu beş şeye özellikle dikkat edeceğiz ki sevaplarımız iptal olmasın efendim ve aksimize mübarek Ramazan-ı Şerif bize şefi olacağına, şefaatçi olacağına, bizden ne olmasın? Müşteki olmasın. Hasmımız Ramazan olmasın.